Ne haber?
İyi.
Akgün biliyorum. Sen şimdi bana çok kızacaksın. Kızacaksın. Bunu okuduktan sonra bütün kızgınlığın geçecek. Ben eminim. Ah? Eline ne oldu?
Yok bir şey Yağmur, bu ne?
Abinle senin D N A testi sonuçlarınız. Bu saç Akgün'ün. Akgün nerede? Gitti mi? Babacığım, bak ben bunları aldım. Her şey hazır. Sen hallet bunu ya. Lütfen bak hem Akgün'ün içi rahat edecek hem biz rahat edeceğiz. Hadi.
Tamam, halledeceğim.
Akgün. Ya Akgün sevinsene. Bak kardeşsiniz ya, bu test her şeyi kanıtlıyor. Niye sevinmiyorsun? Abin senin.
Evet. Nasılız? Kendimize gelebildik mi biraz?
Da. Uğraşın.
Çok büyük bir hasar yok, merak etmeyin. Yalnız e, içinde bulunduğunuz durum nedeniyle sizi bugün müşahede altında tutacağız.
Kaçayım mı uğraş? Ne istiyorsun? Niye burada kalıyorum? Ölmeyeyim diye mi?
Beyninizdeki tümör nedeniyle.
Doktor, ben o tümörü seviyorum. O hep kafamda. Bana iyi geliyor. Biz hep onunla beraberiz. Her şeyi kafamda siliyor. Ben ne yaşıyorum, ne yaşadım, ben kimim? Hepsini unutturuyor bana. Ben seviyorum o tümörü. Her şeyi unutturuyor bana ama... Ama kendini unutturmuyor.
Kim olduğunuzu hatırlamaya başladınız o zaman.
Da Minya Zavut Gökhan Şen. Gökhan. Türk'üm ben. Bak doktor. Cebimde. Buraya yazıyorum. Hep. Türkçe. Sonra okuyorum. Unutmuyorum. Ne yazıyor? Altı ay. Altı ay. Bu ay bitti. Altı ayım var. Sonra ölüyorum. Görüyor musun? Bak. Bu benim. Gökhan Şen. yirmi sekiz yaşındayım. Kafamda portakal kadar tümör var. Anlıyor musun doktor? Это жизнь стала dünya ispitaniyem. Anlıyor musun? Hayatım. Benim hayatımı hep işkence yapıyorlar doktor. Benden aldılar. Herkesi. Altı ay kaldı. Altı ay bana yetiyor doktor. Bana bunu kim yaptı? Tek tek ağlatıyorum. Sahne benim. Ağlıyorlar. Ben onlara bakıyorum ve güzel gülüyorum. Seyirci, gözyaşları var. Herkes bana bakıyor ve ben gidiyorum. Finish. Perde kapanıyor.
Akgün ne oldu?
Abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.